Selamünaleyküm dostlar. Biz Bize Muhabbet programımıza hoş geldiniz efendim. Alkış. <laughs> Kendi kendimize alkışlamak mı ne bileyim yani. Bir Z kuşağı cümlesiyle başlamış oldum. Z kuşağı diyorum çünkü bugün kuşakları konuşacağız. İşte X, Y, Z kromozomları değil, kuşaklarını konuşuyoruz. Biraz ne alaka nereden geldiyse. Neyse. Velhasılı kelam bugün bir araştırma yaptım gençler. X, Y ve Z kuşağının öncelikle hangi yıllar arasında doğduğu biraz tartışılıyor. İşte 2000 öncesi, sonrası 90'lı yıllar, arada kalmış yıllar. Efendim araştırmamıza göre İstanbul İşletme Enstitüsü verilerine göre bu açıklamayı yapıyorum ki birçok bilimsel yerlerde aşağı yukarı aynı şeyleri söylüyor. X kuşağı 1965 ile 1979 yılları arasını kapsıyor. Şu meşhur işte taşı tıksan top suyunu çıkartır hesabıyla toprakla haşır neşir olmuş, yokluğu görmüş, köküne hani tırnağıyla kazıyan insanlar bu kuşağa giriyor tabiri caizse. Y kuşağı da namı diğer milenyum kuşağı diye geçiyor. İşte o da 80 ile 99 yılları arasını kapsıyor. Z kuşağı da 2000'den sonrasına, 2020 yılına kadar, hatta 20 yılından sonra da alfa kuşağı diye yeni bir kuşak ortaya çıkıyor. İşte Z kuşağının evlatları. Şimdi bunlar üzerine biraz konuşacağız. Önce şöyle bir sualle başlayayım. Gençler, kuşak diye bir şey var mıdır? Ya da bu kuşakları biz böyle isimlendiriyoruz ama bu isimlendirmeler, bu kuşak ayrıştırmaları nereden geliyor?
Kuşak diye bir şey vardır. Çünkü değişen zamanla birlikte, çağla birlikte fikirler, insanların ihtiyaçları değişiyor. O yüzden farklar oluşuyor. Aslında bizim kuşak dediğimiz şey bu farkları aşikar etmek üzerine isimlendirdiğimiz bir şey. İşte ismi X olur, Y olur, Z olur, A olur, B olur. Hani fark etmiyor ama içeriği değişiyor ve insanların bakış açıları değişiyor. Bunu belirtmek için de ben kuşağın olduğunu düşünüyorum şahsen.
Ben de açıkçası şimdi sen böyle deyince aklıma şey geldi. Kuşak dediğimiz şey aslında zaman farkı değil mi? Yaşadığın dönem.
Evet.
Hani şey bile ayırıyoruz ya işte Osmanlı, işte Cumhuriyet, Soğuk Savaş dönemi bilmem ne falan diye.
Hı hı.
Belki bu dönemi de kuşak olarak adlandırıyoruz ama niye X, Y, Z? Niye A, B, C değil? Neden X'ten başlamışız? Hayır, Z'den sonra alfa geliyor. Alfa'dan sonra ne gelecek onu çok merak ediyorum. Ondan sonra kıyamet mi kopuyor bilmiyoruz. <laughs> O yüzden bunu da sormuş olalım hakikaten. Neden X, Y hocam? X, Y, Z hocam?
Yani şöyle, tabii bir zaman değiştikçe ister istemez bizim de ihtiyaçlarımız, yaşadığımız dönemdeki davranış biçimlerimiz ister istemez değişiyor. Çünkü dünya değişiyor herkesin bildiği
Evet.
Evet.
gibi. İşte bizim tanımlamalarımızla birlikte de aslında bilimsel süreçlerde de böyle isimlendirmeler var. Artık halk diline de gelmiş oldu. Biz de kullanmaya başladık.
Evet.
Tabii ki bu dönemlere atfedilen anlamlar, manalar her toplum için, düzey için çok çok farklı. Ama tabii ister istemez Z kuşağı ile birlikte de biz bunu biraz farklı ve daha canlı bir şekilde konuşmaya başlamış olduk. Artık
Evet, eskiden sanki bu kuşak muhabbeti yoktu. Bu yıldan sonra yani özellikle son 10 yılda ya da hatta ne 10 yılı?
evet.
Son 5 yılda bir kuşak muhabbeti çok ortaya çıktı.
Evet.
Herhalde ergen dememek için Z kuşağı demeye başladılar.
Bu arada zikredilen hep
O zamanki ergenlere ne diyorlardı?
O zaman soruyoruz.
Zikredilen hep Z kuşağı oluyor. Yani X kuşağı o kadar söz konusu, bahis konusu olmuyor gerçekten.
Evet. Değil. Evet. O yeni kuşak taşlanıyor.
Hı hı.
O da işte aslında son 10-20 yılda özellikle Türkiye bazında ve dünya bazında çok ciddi bir ilerleme, gelişme kaydediyoruz hakikaten. Bir de özellikle Türkiye bazında bence çok son 20 yılda çok ciddi bir farklılaşma. Hani ülke olarak, gelişim olarak, millet olarak, kültür olarak, örf olarak işin tabii teknolojik boyutu ya da ne bileyim işte sosyal medya boyutu bir yana belki bütün bunlarla kaynaklı olarak yeni döneme adapte olamadığımız için biz bu yeni döneme adapte olan kuşağı Z kuşağı diye belki adlandırıp onları tukaka olarak görenler de olabilir. Bunu kabullenemediği için belki de henüz de. İşte burada biraz daha işte gelenekselci misin, modernci misin kafası gibi bir şey de olabilir.
Ya olabilir tabii ki ama bir de ister istemez gelecek de artık yeni nesille birlikte.
Yani.
Gençlik de her dönemin bir konuşma sebebi olmuş yani zaman içinde. İster istemez şu anda da biraz farklı bir gençlik gördükleri için Z kuşağı üzerinden böyle farklı farklı tanımlamalar olmuş oldu. Farklı farklı anlamlandırmalar ve karakter tayinleri olmuş oldu diyebiliriz aslında.
Aslında kuşaklar arasındaki değişim kaçınılmaz bir şey ama bence Z kuşağının farkı çok hızlı bir değişim göstermesi.
Evet.
Evet.
Yani 2000 yılından 2020 yılına kadar çok fazla şey değişti hayatımızda. İşte 7-8 sene öncesine gitsek Instagram diye bir şey yoktu.
Evet. Şimdi size en çok kendi tarafınızdan en çok linçlendiğiniz ya da size en çok dışladığı da aa sen Z'sin işte hepiniz böylesiniz dediğiniz bir şey yaşadınız mı?
Bu arada
Ailenizden, arkadaşınızdan, eşten, dosttan.
sizin kuşağa da Zillennial deniyor. Onu da söylemek istiyorum. Siz biraz böyle arada kalmış bir kuşaksınız.
Tabii ki
<chuckles>
Arap
millennium.
Evet.
kuşağı.
Arap kuşağı aynen. Ondan da bir bahsetmek istedim. Sen biraz bize yakınsın Büşra. O kadar da uzaklaşma.
Lütfen. Bunu kabul etmiyorum sayın seyirciler. VAR'a gidelim.
<chuckles>
<laughs> Evet, VAR'a gittik şu anda. Vardık mı? Evet hocam, iğrençti.
Evet, merhaba. <chuckles> Yani şöyle,
<laughs> Evet. En çok neye maruz kalıyorsun bir Z kuşağı olarak?
ya Z kuşağı olarak hepimizin maruz kaldığı temel şeyler işte telefon, teknoloji.
Ha.
Biz biraz böyle teknolojinin büyümesiyle birlikte biz de büyümüş olduk. İster istemez de hayatımızın bir parçası olmuş oldu. Ama annelerimiz, babalarımız hepimize belli miktarda telefonun kölesi oldun tadında.
Aa, o klasik,
Evet.
Bu konuda bence hiç adil yorumlar yapmıyorlar.
evet. Kafanı oradan kaldır.
Hatta şey reels'larını görmüşsünüzdür. İşte telefonu bırak diyen annemin gece 2'deki hali falan yatak odasında böyle karanlığın içinde video izliyor
Ay evet.
Evet, ben de
vesaire.
Siz de
onları
Karşı konulamaz bir teknolojiyle karşı karşıyayız arkadaşlar.
aldınız.
Evet, aynen.
Doğru doğru.
Bizi bağdaştırdıkları bir şey teknoloji aslında ama ben de anneannemin arkadaşları işte böyle konuşuyorlar. Bu çocuklar işte hiç telefonu bırakmıyorlar ellerinden falan diye. Onlar da sürekli böyle bir Esra Erol izleme bağımlılıkları var tabii.
Aa.
Ben de diyorum ki burada suç işleyenlerin oranı yaş olarak sizce yüzde kaç? Diyorlar ki çok biliyorsunuz ve konu kapanıyor.
Ya ki onların WhatsApp grupları var abi. Onlara da bakma yani.
Evet, evet.
Biraz uyum sağlıyorlar ama hakimlik bir noktaları da var ama işle gelmediği zaman da işte siz hepiniz aynısınız deyip öyle bir evet bir yaftalama, bir etiket işi var mı?
Bizden daha hakimler.
Var.
Doğru doğru, evet gerçekten.
Bir yerde var efendim. Peki bu hani kuşaklar arasında bir hakikaten bir yerde kutuplaşma da çok var ya, hakim ya.
Hı hı.
Arkadaşlar sorum geliyor. Bu durum dış mihrakların oyunu mudur? Hadi bakalım.
Dış mihrakların oyunu mudur hocam? Neden kutuplaşılıyor?
Değildir ya.
Çünkü neden? Bu sefer şöyle oluyor. Çocuk diyor ki annem babam beni anlamıyor. Ya da işte amcalarım, akrabalarım. Annem baba diyor ki ya bu çocuk beni anlamıyor. Halbuki ben onun iyiliğini istiyorum diyor. İşte burada bir çatışma oluyor. Sonra ne oluyor? Çocuk odasına kapanıyor. Bilgisayara gömülüyor. İşte anne baba zaten o da yine kendi telefonunda ve da kendi hayatına gömülüyor ve apayrı dünyalar oluşuyor. Sonra da işte orada iletişimsizlik oluyor, kopukluklar oluyor falan. Bence bu diş mihrakların oyunu olabilir. Evet. Yorumlarınızı alayım.
Realist bakıyorum, değildir diyorum. Çünkü dış mihrakların nesilleri de bizim gibiler aslında.
Evet.
Onların kuşaklar arasında da çatışmalar var. Versiyon değiştirse de.
Kardeşim dış mihrak dediğimiz şey yani bu adamlarda aile kültürü diye bir şey var mı? Önce bir onu konuşalım ki biz bunu zamanında konuştuk. Biz bunları da anlattık. Aile kültürünü de konuştuk. Ama ve lakin Türkiye'nin aile kültürüne bakıldığı zaman kıskanıyorsunuz bizi Almanya <laughs> diyormuşum. Yani bir yerde bir aile kültürümüz var ve bu aile kültürü bu kuşak farkıyla sanki birazcık şey oldu.
Yani
Zedelendi gibi biraz daha bölündü gibi. O açıdan bir aile yapısı da zedeledi bence.
Yani şöyle bence oturmuş bir kalıbı her topluma sokmaya çalışmakla alakalı. Yani her toplumun dokusu, yapısı, rengi farklıdır ve insanı da genci de otomatikman farklıdır.
Evet.
Biz böyle aynı gözlükle her yere bakmaya çalıştığımız için aynı şeyleri göremiyoruz ister istemez.
Hmm.
Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Yani göz bozukluğu olan bir insana her gözlük olmayacaktır. Herkes farklı bakacaktır. Onun için o toplumun gerekliliği neyse ona göre davranmak gerekir. Biz de onların yargılarıyla kendimizi, kendimizin yargılarıyla da başka taraflara çok bakmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü böyle bazen yargılarken de ipin ucunu kaçırıp kendimizi çok üst bir noktaya, onları da çok alt bir noktaya koyabiliyoruz. Ama her toplumun iyisi kötüsü var tabii ki. Dediğim gibi kendimize uygun olanla davrandığımızda aslında bence gerçekten olması gereken olacaktır.
Evet.
Bunu da fark edebilmek gerek.
Bir de kuşak çatışması dediğimiz şey bugün ortaya çıkan bir şey değildi. Yani Orhun kitabelerine bakıldığında da işte yeni nesil bozuluyor, gençlik elden gidiyor gibi tabirler var.
Aa, Orhun'a kadar gitmiş mi ya?
Kesinlikle. Yani her toplumda, her millette böyle bir problem oluyor. Bazen evet daha yüksek, daha çetin, daha şiddetli zamanları, dönemleri oluyor. Ama bazen de yumuşak geçişlerle, hoşgörüyle bunların üstesinden gelinebileceğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Ama medyaya kadar abi gitti ya. Bakın geçenlerde seçim oldu. Ya seçimlerde siyasetçiler Z kuşağının çoğu oy kullanacağı için artık 18 yaşında bastığı için onlarla ilgili politika yapmaya başladılar.
Evet.
Yani iş bayağı medyatik ciddi bir hal almaya başladı. Bence bu zümre birazcık medya aracılığıyla bir tarafa götürülüyor. Siz bir topluluksunuz, diğerlerinden farklısınız, sizi kimse anlamıyor, sizi biz sahip çıkarız. İşte Batı ya da ne bileyim sosyal medya ya da kendi yaşıtları, akranları veyahut da onlardan prim kasmak isteyen belli başlı şaklabanlar. Onları kullanıp hani onları belli bir kalıba koyup işte bizim tarafa gelin biz sizin arkanızdayız deyip aslında bir kitleyi arkalarına almak istiyor. Şimdi öyle bir durum da var. Hatta bir şunu da söyleyeyim.
Belki şimdi burada linç de yiyebilirim Z kuşağından. İşte bizim aklımız yok mu? Biz bunları ayırt edemiyor muyuz diyeceksiniz. İlla ki aklından fikrinde bunları ayırt edebilirsin ama bir yerde de sosyal medya insanı yönlendiriyor gençler. Şimdi dışarı birisi bir kuyuya bir taş atıyor. Hepsi hora oraya geliyor. Birisi Dubai çikolatası yiyor. Ne oldu gençler?
O gençler biz de oluyoruz galiba.
Gerçi o gençler değil bu arada, özür dilerim.
Bize diyor şu an, evet.
Bize de diyor.
<chuckles>
Şimdi biz üzerinden
Ama bu arada sadece bunu
Anlat Büşra'cığım, dinliyoruz.
çatıştım.
gençler yapmıyor. Hani bunu tabii herkes yapıyor.
<chuckles>
Şimdi her kuşaktan yapıyor. Şimdi Dubai çikolatası yemeyen bir kuşağı var mıdır bilmiyorum. Ama tabii bir tık daha bu zamanın kuşağı bir
Biz yine tahtadayız, evet.
O sırada yemeyen ben.
tık daha
<chuckles>
Evet teyzeciğim.
fazla şey yapıyor olabilir yani.
<laughs> Bizi böyle yargılamaya başladı Büşra.
Bakın çocuklar, sizin yaşlarınızdayken ben neler yapıyordum neler deyip teyzem oğluna geçiyormuşum.
Ben de sana yaşını hatırlatıyorum.
Ya şimdi bu da bir gerçek yani. Kullanılmıyor mu arkadaşlar?
Kutuplaştırma bizi Büşra.
Ama kullanılmıyor mu bu kuşak? Adı kullanılarak hani.
İşte o zaman ben de burada X ve Y kuşağını eleştiriyorum. O zaman gücü elinde bulunduran X, Y kuşağının yerine sizler geçin. Z kuşağını siz yönlendirin. Ben de böyle bir eleştiri geliştireyim.
Ya bizden geçti. Sizin zamanlarınızdayken biz neler yaptık?
<laughs>
Biz, bak şimdi X kuşağının adına konuşuyorum. Biz taşı topraktan ancak da karnımızı doyuruyorduk. Biz tok karnına çalışıyorduk diyecek X kuşağı. Y kuşağı da en fazla diyecek ki biz de anacığım anamızdan babamızdan böyle gördük. Örfümüz töre ne emrediyorsa biz de onu yaptık diyecekler. Onlar da biraz daha hani geleneğe bağlı yaşadılar bir yerde. Bu yeni kuşakta, yani yeni kuşak kuşak diyorum ama hani yanlış anlaşılmasın ya, bu yeni dönemde, yeni ahir zaman dediğimiz o son düzlük zaman diliminde aslında biraz daha şey oldu hani hem geçmişi sorgulama, anlamlandırma, o ona mantıklı değil. Bir de şimdi şey muhabbeti var. Z kuşağı mesela çok zeki diyorlar. IQ'su yüksek doğuyor diyorlar. Ne yani öteki kuşakların IQ'su? <laughs> Şimdi bunu sormak lazım. Sizce de gerçekten Z kuşağının IQ'su daha mı yüksek? Yoksa zamanla alakalı bir durum mu?
Bence IQ ile alakası yok ama Z kuşağının imkanları çok fazla. O yüzden potansiyelini gerçekleştirme olasılığı da çok artıyor. Yani X kuşağında üniversite okuma oranı çok düşüktü.
İmkanlar dahilinde diyorsun. Doğru.
Üniversite okuyan bir öğrencinin erişeceği bilgi çok kısıtlıydı. Şu an benim elimin altında her türlü bilgi var. İnternet var, ChatGPT var ve ben işte artık deftere not almıyorum, tablet kullanıyorum yanımda.
Evet.
Bunlar çok önemli. Çok da fark atıyoruz bu sebeple.
Evet doğru. Başarı oranı mutlaka yani dönemsel değişiklikler, gelişimler etkiliyor. Yani dünya da gelişiyor yani bunu da artık eleştirmeyi bırakmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Gelişimsel bir dünyadayız. Biz bunun neresinden yakalayabiliriz ve bu gelişime doğru bir şekilde nasıl adapte olabiliriz? Bence eleştirmeyi bırakıp bu noktaya gelmemiz lazım. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Z kuşağını eleştirirken X ve Y kuşağının da bir yansıması olduğunu, bu kuşağın diğer kuşakların aynası olduğunu unutmamak lazım.
Hı. Tabii ki.
Eğer yansıyan görüntüyü beğenmiyorsak yansıyan şeye bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Oo, söyledi ve gol oldu.
Ve yani hep söylüyoruz, gelişimsel süreçlerde anne babanın, büyüklerin rolü çok önemli. Bizim rol modeli aldığımız isimler de büyüklerimiz.
Evet.
Eğer büyüklerde biz bir güzellik görmüyorsak demek ki güzellik yansıtmıyoruz ve güzellik yansıtanlar da var. Onları da unutmamak lazım olduğunu düşünüyorum. Z kuşağının son dönemlerdeki gelişmelerdeki rolü, üniversite öğrencilerinin Filistin eylemlerinde yaptığı hareketlerle, yani bu da Z kuşağı.
Tabii onlara hiçbir, evet bak helal olsun.
Yani olumsuzunu gördüğümüz için olumludan da vazgeçmemek gerektiğini düşünüyorum.
Evet doğru.
Ben bir Z kuşağı savunucusu gibi oldum ama.
Her kuşağın kendine has. Evet haklısın, doğrusun.
<laughs>
Bak, hatta şimdi şöyle bir sual de soracağım. Kendiniz nezdinde işte X veyahut da Y kuşağından en çok yakındığınız nokta nedir? Size haksız eleştiride, haksızlık yaptığını düşündüğünüz en çok nokta nedir? Ben de onu kendi nezdimde Z kuşağı için söylemiş olayım.
Bana mı soruldu? Tamam.
Evet, ikinize de soruyorum. İkinize de soruyorum.
<laughs>
Sen ne düşünüyorsun sırada?
Ben ayrıştırmacılık diyebilirim gerçekten. Yani sadece kendinden görmemek, anlayışsızlık, birazcık daha negatif tarafta kalıp karşı tarafı anlamamaya yatkın olmak.
Mantıklı.
Çünkü biraz gençlik dediğimiz şey de işte delikanlı dediğimiz, işte kanın deli aktığı bir dönem aynı zamanda. Biraz anlayışın olması gerektiğini, büyük tarafında da bir sabır olması gerektiğini düşünüyorum.
Hmm.
Mutlaka negatif şeyler var ama biraz daha sabır, sevgi ve kendini geliştirmeyle bu işin çözülebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani gelişim sadece genç yaşta olmuyor, her yaşta büyümek var.
Tabii ki.
Eğer büyümeyi biz her yaşta gerçekleştirebilirsek bu sıkıntı da bizim onlarda gördüğümüz sıkıntılarla görülmeyecektir diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur.
Ya ben Z kuşağının adına değil de kendi adıma şöyle
<laughs>
Ha.
söyleyebilirim. Ben bizim zamanımızda şöyleydi diye sistemle başlayan her cümleye biraz kulak tıkıyorum açıkçası.
Çok haklısın, evet.
Evet.
Çünkü o insan kendi zamanında takılı kalmıştır.
Evet.
Ama biz başka bir zamandayız, başka bir çağdayız.
Evet.
Yani artık bulunduğumuz çağa ayak diremek değil de ayak uydurmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden işte bizim zamanımızda böyleydi. Biz onlardan bunları öğrendik. Sizin zamanınızda bunu nasıl uyarlayabiliriz, nasıl geliştirebiliriz, size nasıl katkıda bulunabiliriz, biz tecrübelerimizi nasıl aktarabiliriz?
Hmm.
Bunun derdine düşsek aslında çok daha iyi yol kat edebiliriz.
Doğru. Çok güzel açıklama yaptın.
Kesinlikle katılıyorum. Çok haklısın.
Çok güzel.
<laughs>
Şimdi ben de bu iki açıklamaya nazaran herkesin sesi olabilir miyim bilmiyorum ama ya ben bir X kuşağı değilim zaten canım, o kadar da uzak değilim zaten de aşağı yukarı hani duyduğum ya da gördüğüm kadarıyla söyleyeyim en azından. Bu kuşakta bence en çok Z kuşağında yakındığı şey olabilir. İşte kendi içinde bulunduğu durumu bahane ederek ve bu içinde bulunduğu yaşadığı zamanı kullanarak karşı tarafa istediğini yaptırma ve bu sayede hep isyankar bir genç potansiyelinde kalma. Yani hiçbir yaptığını doğru bulmuyorsun. Sen hep gericisin deyip annesinin babasının bildiklerini, geçmişini, tecrübesini yok sayıp işte sizin zamanınız geçti deyip bilakis bir yönde size hak vermekle beraber bu sefer de bunu kullanıp komple onları yok sayıyorsun ve beni anlamıyorsun deyip komple onları kapatan Z kuşağı bence X kuşağının ya da Y kuşağının yakındığı bir nokta olabilir bu karşı taraf açısından. Yani aslında iki noktada bir şey sıkıntısı var. İletişimsizlik sıkıntısı var.
Evet.
İki tarafın da haklılık payı var kesinlikle dönemsel anlamda.
Ama uzlaşma noktasında sen şöylesin, sen de böylesin deyip hadi kapatıp herkes kendi işine gücüne bakıyor. Bence burada bir uzlaştırma politikası yapmamız lazım. Yani Aile ve Sosyal Sağlık, şimdi ne derler?
Sosyal
Sosyal Politikalar
Sosyal
Politikalar Bakanlığı.
Bakanlığı.
Politikalar Bakanlığı, Sosyal Sağlık, <laughs> Ruhsal Sağlık en nihayetinde. Sosyal Sağlık Politikalar Bakanlığı'nın bu konuda da belki kuşaklar arasındaki iletişimi sağlaması açısından bir politika yapabilir. Çağırıyorum buradan.
Senin de dediğin gibi yani aslında kutuplaşmanın azaldığı bir noktada her şey çözülmüş olacak yani.
Herkes. Evet, biraz daha anlaşılır olur.
Sorumuza geldiğimizde aynen. Senin de dediğin gibi yani aslında kutuplaşmanın azaldığı bir noktada her şey çözülmüş olacak yani.
Herkes. Evet, biraz daha anlaşılır olur.
Sorumuza geldiğimizde aynen.